İşlemciler, ekran kartları ve işletim sistemleri artık hepsi yapay zeka sistemlerine göre hazırlanıyorlar. Bundan sonra her alanda yapay zekayı konuşacağız. 3 Haziran'da başlayıp 6 Haziran'da sonlanacak olan Computex 2024, Tayvan'ın başkenti Taipei'de başlıyor. Düzenlenecek olan bu etkinlikte AMD özellikle yapay zeka tarafındaki yenilikleri ve en çok merak edilen yeni nesil yapay zekaya sahip 4 nanometre veya 3 nanometre üretim tekniğine sahip Zen 5 mimarisini tanıtması ve Ryzen 9000 seri işlemcilerin de duyurulması bekleniyor. Merakla beklenen bu Zen 5 mimarisi, Ryzen 9000 seri işlemciler ve yapay zekaya sahip AI işlemcilerin performans kazanımları ve yenilikleri teknoloji dünyasında büyük bir heyecan yaratmış durumda. AMD'nin yeni Zen 5 ailesi masaüstü tarafında Granite Ridge kod adıyla, mobil yani laptoplarda Strix Point adıyla ve sunucu ve bulut tabanlı sistemlerde ise Turin adıyla gelecek. Granite Ridge ailesi 6, 8 ve 16 çekirdek arasında değişen 4 sürümle karşımıza çıkacak. Zen 5 mimarisine sahip bu işlemciler Zen 4'e kıyasla %30'dan fazla bir performans artışı sağlayacak ve en az 4.8 GHz hızlarında çalışacağı belirtiliyor. Ayrıca Zen 5'in L1 ön bellek boyutu 48 KB'a yükseliyor. Zen 4'te bu oran 32 KB'tı. Granite Ridge Code adlı masaüstü işlemcilerin güzel tarafı ise şu. Piyasadaki AM5 soket yapısına uygun bütün anakartlarda kullanılabilecek. Tabi bunun için bir BIOS güncellemesi lazım. Ve aldığım bazı bilgilere göre anakart üreticileri de bu yönde çalışmaya başlamışlar bile. Bunlar benim araştırmalarımda elde ettiğim bilgiler. Daha fazla bilgi ve kesin çıkış tarihleri ise 3 Haziran Pazartesi günü Türkiye saatiyle sabah saat 4'te Tayvan'ın başkenti Taipei'de AMD CEO'su Dr. Lisa Su tarafından Computex 2024'te yapacağı açılış konuşmasında öğreneceğiz. Ama muhtemelen Ağustos ya da Eylül ayında bu işlemciler piyasaya sürülecek. Gelelim şimdi mobil yani laptop tarafına. AMD mobil işlemci tarafında Zen 5 mimarisine sahip Strix Point adlı işlemcileri kullanacak. Bu işlemciler özellikle yapay zeka odaklı olduğu için kullanıcılar arasında heyecan yaratmış durumda. Strix Point mobil işlemciler özellikle premium segmentteki yani üst seviye dizüstü bilgisayarlarda kullanacak. Bu mobil işlemciler güçlü bir yapay zeka motoruna sahip olacak. Makine öğrenimi için optimize edilmiş özelliklerle gelecek. Ve böylece bu AI PC'lerin yaygınlaşması için önemli bir adım olarak kabul ediliyor. Ayrıca bu işlemcilerin RDNA 3 Plus entegre bir GPU'ya ve XDNA 2 AI NPU'ya sahip olması da bekleniyor. Turin kod adlı işlemciler özellikle bulut hizmeti sağlayıcıları ve sunucu üreticileri tarafından kullanacak bir işlemci çeşidi. Bu yüzden bu işlemcilerden pek bahsetmeyeceğim.
AMD 7 sene AM4 yapısını kullandı. Bakalım AM5 soket yapısını ne kadar kullanacak? Şu an ikinci yılını doldurdu. Zen 5 de AM5 olacak. Yani 2 yılda bu gider. Ve önümüzdeki sene tanıtılacak olan Zen 6 mimarisinin de AM5 soket yapısını kullanması muhtemel. Bu da demek oluyor ki en az 6 yıl, belki de daha fazla bu soket yapısı kullanılacak. Ben AMD'yi Intel'e göre her zaman daha kullanıcı dostu olarak gördüm. Ve tercihlerim de hep AMD yönünde oldu. Bugüne kadar sorun yaşamadım. Ancak AM5'e henüz geçmemiştim. Sanırım artık geçmenin zamanı geldi. Tüm bu anlattıklarım ve daha fazla bilgi 3 Haziran'da AMD CEO'su Dr. Lisa Su tarafından Computex 2024'te yapacağı açılış konuşmasında öğreneceğiz. Programda ayrıca Qualcomm İcra Kurulu Başkanı Cristiano Amon da yeni nesil bilgisayarların yapay zeka ile hızlandırılmış deneyimleri ve bunları hayata geçirmek için hangi teknolojiye ihtiyaç duyulduğundan bahsedecek. Bu etkinlikte Intel de olacak. Şirketin CEO'su Pat Gelsinger da Intel'in yeni nesil veri merkezi ve işlemci bilgi işlem ürünlerini sergileyecek. Mobil telefon işlemci üreticisi MediaTek'in CEO'su Dr. Rick Tsai de en son silikon gelişmelerinin ve bağlantı standartlarının yapay zekayı nasıl her yerde yaygın hale getireceğinden bahsedecek. Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir teknoloji içerikli haber videosuyla da sizlerle buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.